Kim arıyor ya? Alo, merhaba.
Merhaba, Metin Arası mı?
Evet benim. Dinliyorum.
Ben okuldan öğretmenim.
Ha, okuldan arıyorsunuz. Ne oldu?
Muhittin son zamanlarda hiç ödevlerini yapmıyor. Yaptığı ödevlerin hepsi yanlış çıkıyor. Bakın bu durumda sınıftan kalır. Haberiniz olsun.
Yok yok yok, böyle sınıftan kalma olmasın. Ben Muhittin'le kendim bizzat konuşacağım, tamam mı? Ödevlerini düzeltecek.
Tabii tabii, mutlaka konuşun kendisiyle. Bu böyle olmaz, bu böyle devam etmez, tamam mı?
Tamam, ben şimdi hemen hallediyorum. Hadi görüşürüz. Muhittin! Muhittin!
Efendim anne.
Gel buraya gel. Artık bu ödevlerini al ve kendin yap. Bak öğretmenin arıyor. Benim yüzümden sınıfta kalacaksın. Kendin çöz artık sorularını. Hadi.
Ama anne ben de yapamıyorum bunu.
Ben yapamıyorum bunları, anlamıyorum. O kadar işim var zaten.
Neyse arkadaşımı arayıp sorarım, ver.
Oğlum yerleri mi siliyorsun? Ben 2 dakika geçebilir miyim? Bir şey alacağım da.
Geç geç anne, tabii tabii silerim ben sonra tekrardan. Geç anne geç. <laughs> Anne. Anne şarj aletimi unuttum da. Hemen geçeyim alayım, tamam. Olur mu?
Hemen çıkart ayakkabılarını. Hemen.
Aa, tamam. Anne!
He oğlum.
Anne!
He kurban oldum, söyle.
Anne!
Efendim oğlum, söyle söyle, duyuyorum, söyle.
Anne gelir misin anne?
Geldim oğlum, geldim. Ne oldu, geldim. He oğlum he, söyle.
Anne! Anne bak bak ne çizdim anne. Güzel değil mi anne?
<laughs> Evet oğlum, evet hadi.
Anne bu sensin. <laughs>
Ben miyim?
Anne, anne bak bak. Çiçek de çizdim sana. <laughs>
Tabii tabii, çiçek de var, evet.
Güzel değil mi anne? Aynı sensin.
Aynı beni çizmişsin, aynı beni.
Şimdi de babamı çizeceğim anne, babamı.
Hadi bakalım baban nasıl çizeceksin? Aynı şekilde böyle çizecek misin?
Baba. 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 Efendim kuzum. Baba gelir misin? Bir şey göstereceğim baba. He oğlum.
Nurullah, duymuyor musun? Çocuk çağırıyor. Hadi kalk git bak ne istiyor.
Baba. Geliyorum geliyorum kuzum geliyorum. Heh, ne oldu? <laughs> Baba bak baba. Baba baba seni çizdim baba bak. Nasıl? Aferin benim oğluma. Aferin sana kuzum.
Ne oluyor ya orada?
<laughs> Güzel değil mi? Aynı beni ne kadar güzel çizmişsin sen.
Nasıl yani?
Anne anne bak babamı çizdim.
Sen beni çizdiğinde böyle güzel çizmemiştin ama.
Nasıl yani? Çok da güzel çizmiş.
Dur bakayım dur. Dur bakayım çekil çekil. Bu değil gerçek resim. Bu hiç benzemiyor. Aa, senin gerçek baban budur işte. Tut bakayım şunu. Busun sen Nurullah. Anladın mı?
<laughs> Baba, baba benziyor sana baba. Hayır hayır hayır. O diğeri güzeldi. <laughs>
Ah, baba.
Oğlum.
Adam traktör gibi maşallah. Beni de burada uyku tutmuyor ha. Ya ben yatacaktım işte salonda, getirdi beni buraya. Kırmızı ışıkları da asmış buraya, satanist gibi yatıyor ya. Bu evin aurası da ayrı ha. Allah. Ne oluyor lan? Ya ben yere yatayım, bir şeye dönüşeceksin. Ama o da olmaz neyse. Lan bu nefes almıyor. Vallahi almıyor. Şş, Hasan, Hasan, Hasan. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan buna? Buna vallahi bir şeyler oluyor ya, ben anlamıyorum. Adam müzisyen çıktı başımıza.
Aşkım yapma.
Kime yapıyor ne aşkı? Oğlum ne oluyor?
Gitme.
Hadi ben uyuyayım, hadi ben.
Gitme.
Lan kim gidiyor oğlum, buradayız.
Dur.
Ya ben vallahi gideyim ben.
Geliyorum ben.
Kime geliyorsun, ben gidiyorum oğlum. Şöyle.
Anne?
Efendim oğlum.
Ne oldu sana? Ne yapıyorsun ya?
Oğlum bak, bunu bana doktor söyledi. Doktora gittim. Dedi ki hamuru kesersen kendin nasıl kilo verdiğini göreceksin dedim. Ben de işte uyguluyorum doktorun dediklerini. İşte teknoloji gelişiyor. Bu yeni doktorlar da ne yaptığını iyi biliyorlar ha. Bir de eğlenceli oluyor. Hem kilo veriyorum.
Ya anne doktor bunu mu söyledi sana? Hamuru kes anne. Kes yani hamuru yeme. Bu anlamda dedi sana doktor.
He? Nasıl yani? Ben hamur yemeyeceğim de ne yiyeceğim o zaman? Ha? Et mi yiyeceğim? Et ne kadar oldu? Senin haberin var mı? Sen doktorlardan iyi bilmiyorsun. Ben anladım doktoru. Ben kendi taktiğimi uyguluyorum. Hadi sen git oyununu oyna hadi.
Tamam tamam anne ya. Tamam. Ne yiyorsan ye. Nasıl biliyorsan öyle yap.
Hatun delirdin.
He Nurullah.
Ne yapıyorsun kız?
Gel anlatayım sana.
O ne ya kahve kesmek?
Şimdi bak. Doktora gittim ben, tamam mı? Benim tansiyonum çok yükseliyor dedim ben doktor beye. Bana bir çare bulun dedim. Yani ne yapabilirim? Adam ne dedi biliyor musun? Kahve içiyor musun dedi. Ben dedim tabii ki içerim. Kahvesiz hayat mı olur dedim. Sonra dedi yanında çikolata yiyor musun? Ben dedim olmazsa olmazım dedi kahvenin yanında. O da dedi ki o zaman bundan sonra çikolatayla kahveyi keseceksin dedi. Ben de şimdi bak çikolatayı çıkarttım. Makası alıyorum. Hoppa kesiyorum. Ve ağzıma atıyorum. Sana da keseyim mi Nurullah? Ha? Aa.
Kız, doktor sana bunu mu dedi? Doktor dedi ki kahveyi, çikolatayı kes yani içme.
Ya sen ne anlıyorsun ya sen onları geç, sen gel benim yanıma eşlik et. Bak sana da keseyim, gel şöyle gel. Hop.
Bitti mi o? E hadi bana da bir parça ver.
<laughs> Çok komikti kız. Tamam bak ben de sıkıntı yok. Ben okeyim de bir anneme sorayım bakayım annem ne diyecek. Anne. He oğlum söyle. Biz Hasan'la şu parkta gezeceğiz. Bir sıkıntı olmaz değil mi? Tabii çıkabilirsiniz ya. Tabii ki çıkın çıkın gezin. Hayır de, hayır de. Yok oğlum yok, çıkamazsın. Bana yardım edeceksin. İşlerim var benim. Biraz bağır anne. Sesli söyle biraz. Yok oğlum yok, çıkamazsın dedim. Bana yardım edeceksin. Anne biraz kin, nefret, sinir ekle ha. Sinir, kin. Tamam dur dur dur. Çıkamazsın dedim sana. Kanka ben kapatıyorum. İptal et kanka, iptal et. Hadi bana. Anne tamam sağ ol. Ay rahatladım oğlum, sağ ol. Abarttın anne ya, tamam.